Bacıcanlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize selamun aleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Ay çok hastayım. Bayağı bir hastayım. Dolapta vallahi yağ mı, et mi, ne bir şey var ama bakacağım şimdi. Şimdi bakacağım. Şurayı da yıkadım. Bulaşıklarım vardı. Çocuklar çorba falan içti. Kahvaltı yaptık. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Et galiba. Şunu ben bir doğrayayım bacıcanlar. Güzelce bir kavurayım. Bu kaburga. Şöyle.
Abi iyi videolarında.
Canım oğlum benim. Sağ ol anne. Kapımıza ne oldu öyle? Ha Refik.
Yeni olabilir mi?
Tamam. Dikkat et. Refik.
Ha.
İyi misin?
Anne çanta alabilir mi?
He?
Çanta alabilir mi acaba? Anne.
Heh.
Çanta alabilir mi acaba? Ne yapıyorsun lan sen?
Ben bunları böyle
Kırıyorum.
kıramıyorum.
Kıramıyorum mu?
<laughs>
Ben böyle. Sen böylesin ama yine de kıramıyorum.
Kıramıyorum valla. Artık biraz et var.
Evet abi. Evet canım.
Kalanı da çok yağ var. Olsun.
Ben de anneme yardım ediyorum.
Sonuçta et var. Sen oraya çıkma bak. Üşür, soğuk orası. Hem şeyi görmezler sonra annem.
Neyi?
Videoyu görmezler sonra paşam. Ne zamandır çekemiyoruz bak annem.
Ne zamandır çekemiyorum.
Ha benim oğlum.
O zaman baktık. Ben seni böyle
Tamam, yok bir şey, yok bir şey, gel. Gel. Yok bir şey. İşte bak böyle bacıcanlar. Ben size nasıl video çekebilirim?
Evet canım.
Anneciğim, buraya çıkılmaz.
Evet. Anne ben seni istiyor muydum?
Hadi benim paşam. Tamam, aşağı in izlersin. Hadi annem benim. Hadi benim. Bak biri ayaklarımda, biri burada.
Babam mı geldi? Ses geldi sanki arabanın.
Evet. Babam zaten iki tane arabası varmış. Anne. Tamam. Tamam ben gidiyorum.
İn annem aşağı sen. İn paşam sen. İn annem sen. Gel. Ben böyle yemek yapmaya çalışıyorum. İş yapmaya çalışıyorum. Şşş. Bu sırf yağmış aslında. Aliyaz. <laughs> Hadi gel sonra yaparız gel. Düşürdün lan.
Anne.
He?
Anne kafamda yuvarlandı.
Tamam.
Anne.
Ne?
Gel dur.
Gene geliyorlar.
Sen deli misin sen? Bunu köprü kıldın. Bunu bu köprü kıldı Ayaz.
Dikkat edin ha.
Kafamdan yuvarlandı böyle.
Hı.
Nasıl yuvarlandın lan sen? Nerede açıyorum?
Kız bu sırf yağmış. Aliyaz ama var ya Refik. Hadi biraz kardeşini oynat annem. Hadi benim paşam. Bak abin çağırıyor, koş. Gene ekmeğimizi banarız. Yemek olur en azından. Yemeğim var, taze fasulye. Bak içeri koydum. Geldim seni. Bak Ali Yağız hep böyle bak. Hep böyle. Hep böylesin. Tamam yürü. Tamam tamam yürü. Tamam yürü gidiyoruz. Dur ellerimi yıkayayım geliyorum. Dur ellerimi yıkayayım. Hacı canlar zar zor da olsa doğradım. Ali Yağız'dan durmuyor çünkü dediğim gibi sizlere. Biraz dibine su koydum. Hemen yanmasın diye sobaya koyalım şimdi kavrulsun.
Her şeye sobaya koy.
Hadi annem gel. Kapımızı kapat gelirken.
Anne dur. Tamam.
Evlerim toparlı. Çocuklarımın oyuncakları var. Sadece sağda solda oynuyorlar çünkü. Sobamı da yaktım.
Ya sonra bak
Sobayı Kaan dolduruyor, Allah razı olsun. Sabah kocam işe giderken
Doğru mu?
ben de hemen böyle tutuşturuyorum.
Yakıyor.
Bazen geç kalıyor, dolduramıyor ama çoğunlukla dolduruyor çünkü bacıcanlar ameliyattan sonra ben hani nasıl böyle çok affedersiniz <laughs> yanlış anlaşılmasın söyledim. Böyle yarım bir insan olur ya, böyle belim tutmuyor.
Benim de.
Omur ilik var ya böyle. O bende çok ağrı yapıyor, çok sancı yapıyor çünkü 3 sefer ameliyat geçirdim.
Niye biliyor musun?
3 sefer anestezi orada aldım. Bir sefer de sezeryan doğumunda aldım. 4 sefer. Onun iğne yeri hala bende şöyle bildiğiniz şu şekilde top gibi. Yani bu elimin şurasında düşünün. Belimin iğne olduğu yerin hala orası böyle mosmor bir şekilde. Üzerinden bir sene geçmesine rağmen hala o şekilde. Hava çok güzel aslında. Hani güzel derken yağmurlu fırtına var dışarıda ama soğuk yok.
Beni göster.
Rüzgar var, fırtına dediğim.
Evet canım, Refik de burada araba çekiyor.
Soğuk yok. Soğuk değil.
Refik de burada.
Aliyaz artık öğlen uykusu uyuyacak. Yuvarlanıyor. Abisi de orada oyuncaklarıyla akıllı akıllı oynuyor. Benim Refik'im gerçekten oğlum çok akıllı, teyzoşları. Yani yapma dediğin zaman anlıyor. Yapmıyor. Tabii Aliyaz daha ufak olduğu için.
Ama oha ya.
Değil mi?
Sen çok iyi yapıyor. Bak duydunuz mu canlar? Sana ben hakkını yapmaya başladı bile.
<laughs>
Sen nasıl, ne zaman bırakacaksın hakkını bakayım, çok seni bakayım, çok seni bakayım. Hakkını bakayım, çok seni.
Köye gitmiştik bacıcanlar. Daha doğrusu <laughs> gidememiştik.
Arabamız da kaldı.
Çok aşırı yağmur yağdı.
Ama
Tam biz giderken.
arabamız kaldı. Yok.
Aynen.
Bak canlar, arabamız kaldı.
Refik kardeşinin burasında bir şey var, onu al annem.
Görerek. Çok kraker yemiş olur. Ama
Kraker yiyor, leblebi yiyor.
kim?
Bir yağmura tutulduk. Öyle bir yağmur ki bacıcanlar maşallah 40 bin kere Rabbim bereketini esirgemesin.
Maske maske.
Bundan 2-3 hafta oluyor herhalde. Gidiyorduk. Gidemedik. Kaldık yolda. Arabanın bir yerine Aşırı yağdı çünkü. İçeri su damladı. Ondan sonra
Kana.
arabada gaza geçmedi. Gaza geçmiyormuş. Yani gaz gelmiyormuş arabaya. Ondan sonra
Su yakaladık anne.
bir çektik benzinliğe, orada saat kaç? 3-4 saat bayağı bir orada kaldık. Bir de o gün çok aşırı bir soğuk vardı. Yağmurdu. Arabadan indirmedim çocukları ama yine de çok soğuktu. Gerçi Allah korudu, bir şey olmadı çocuklarıma. Hasta falan olmadılar ama gidemedik yani o şekilde köye.
Ama yere gittik.
Sonra eşim arkadaşını aradı.
Gidemedik.
O eşime tarif etti. Arkadaşı şöyle yap böyle yap diye. Allah razı olsun, eşim de öyle böyle yaptı. Geriye geldik eve, kendi evimize geriye geldik. Çünkü eşim dedi hani bu şekilde gitmeyelim, ne olur ne olmaz, çoluk çocuk var. Bir de köyün yolları böyle taşlık, dağlık bilirsiniz, yokuş. Dedi arabayı daha çok yormayalım dedi. Bayağı da bir gitmiştik. Köye neredeyse bir saat, 1,5 saat falan kalmıştı. Oradan gerisin geriye döndük. Öyle bacıcanlar. Belki bu videoya onu da eklerim sizlere.
Anne.
Öyle
Anne. Az beni anlat.
fazla içerek çekemesem de, içerik oluşturamasam da.
Anlat. Anne.
Çünkü işlerimi
Bak ya Allah az beni anlat.
tamam anlatacağım oğluma da. Çünkü işlerimi çabuk çabuk yapıyorum. Kaan varken yapıyorum. O zaman da video çekemiyorum bacıcanlarım.
Anne anne vallahi.
Hem videola uğraşıp hem iş yapmaya böyle şey yapamıyorum. İçerik olmasa da böyle sizlere azar azar videolar atmaya çalışacağım inşallah bacıcanlarım. Paşam da burada oynuyor Refik'im. Çorap giymiyor teyzoşları. O yüzden sobayı devamlı yakmak zorunda kalıyorum.
Buraya da çiğniyor.
Fena yağacak yalnız.
Buraya da çiğniyor baba. Anne.
Annem.
Buraya da çiğniyor.
Çiğliyor.
He.
Etim böyle oldu bacıcanlar.
Bak canım.
He.
Nereye?
Fasulyem vardı, böyle koyduk. Eti de koyacağım şimdi.
Ne koçum?
Yaz burada boğuşuyor. Refik yedi.
Gördünüz mü bir yumurta kırdı tuttu annesine.
Ha.
O da yedi.
Evet.
Bu camını kim yaptı böyle?
Hadi bize afiyet olsun. Siz de göz haklarınızı helal edin. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın bacıcanlar. Yağmur yağarsa onu da çekeceğim size.
Efe'nin şeyine yağmur yağıyor anne. Anne.
Anne.
Efe'nin şeyine yağmur yağıyor.
Abo, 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 abo. Kaç. Kaç, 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 kaç. Anam, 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 anam. Bacıcanlar. Bağırma Refik, lütfen Refik. İzmir'i yine resmen sel götürüyor. Çok aşırı yağmur yağıyor.
Arkadaşlar.
Balkonun kapısını bile açamıyorum. Hepsi içeri giriyor. Çünkü hepsi bu tarafa vuruyor. Dünkü kısırımı gösteremedim. Buradan kapanış yapayım dedim. Bir kısırla size video çekmiş oldum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yıldırımlar çakıyor. Beğenileri, yorumları unutmayın bacıcanlar. Tamam hadi hadi.